Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün ürü toprağıyla yapılan büyülerin bozulmasını anlatacağım. Bu yapacağımız işlem üzerinize yapılmış olan bütün o tarz büyüleri bozar ve sizi olumlu bir hale getirir. Bu yazdığımız kağıdın ekran görüntüsünü alın, daha sonra bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Tabi bunu yapmadan önce isim, doğum tarihi ve anne isminizi yazın. Dediğim gibi işlerinizi yapın ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşırlarsa Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterlidir. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hocam. Sürekli evinizde bir şeyler çalınıp kayboluyorsa bunun önüne geçmek için bir işlem hazırlıyorum. Bu yaptığımız işlemi öncelikle nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum bon tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz, bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alın ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün, 20-25 gün içinde çalışma, çalınma işlemleri üzerinizden kalkacaktır ve her şey yoluna girip normal bir hal alacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın, Hocam ben de ücretsiz rızama bakımı yaptırmak istiyorum diye Hepinize ücretsiz yıldız zaman bakımını yapıyoruz ve sorunun problemin nereden geldiğini buluyoruz arkadaşlar. Sizleri de bekliyorum. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere evdeki kötülüklerden ulaşmanız için gerekli olan işlemi yazacağım. Yani evinize gelen kötülük, olumsuzluk ve sorun problemleri ortadan kaldıran bir işlem. Bu işlemi yaptığımızda hiçbir sıkıntı probleminiz evinizde kalmayacaktır. Öncelikle aşağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Bu işlemi yaptıktan sonra her şey yoluna girecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Oradan gelenlere yani Instagram, Ercüment Hocam planına gelen herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar.